Babalar, bakın Allah'ın sabahında hepinizden rica ediyorum. Bakın hocalarımızdan zararlı gıdalar yasaktır, şüpheli gıdalar yasaktır, katkı maddeli gıdalar yenilmesi yasaktır diye fetva talep etmeliyiz. Allah'tan korkuyorsak bunu yapmalıyız. Hocalar, bakın ben kendim hocayım, eşim hoca, dayım hoca, amcam hoca. Hepimiz bu hocalarımızdan, bakın şu yorumda da diyor hocalar niye yasak diye fetva duyurmuyor diye bir vatandaş uyanmış ve soruyor. Hocaların fetvası Rabbani kılıçtır. O gıda terörü denilen mahluk, modern tıp denilen yalan, modern tıbbın zehirleri ki modern tıp insanları tedavi etmiyor ki. Artık herkes uyandı değil mi artık? Modern tıbba böyle yakınına bile yaklaşmayacaksın diyor ya uzmanlar. Ben bilmiyorum, ben cahilim o konuların. Ama uzmanlar öyle diyor ya. Yani hastaneye sadece teşhis için gidilecek. Yani nerede ne var bilmek için. O da o pahalı pahalı şeylere girmenize hiç gerek yok diyor ya. Neyse orayı kısa kesiyorum da. Zaten Hamit Çelik ne diyor? Biraz bir hastalığın var mı? Haydi buyur açlık tedavisi, işte su diyeti vesaire. Ot çöp iç falan. Yani açlık yaptığımı hemen hemen %90 hastalığın iyileşiyor diyor ya. Onun için hocalarımızdan fetva talep etmeliyiz. Ne olur artık bize haset edenler hasedini durdursun. Efendim ben şöhret sahibi olmalıydım. Nasıl oldu da bu efendim Takva İhya kanalı benim yerime şöhret oluyor diyen ahmak kelleler, kabak kelleler biraz böyle aşağıya insin. Yarın bir adım kabrin önündesin. Bu vazifeleri sizler yapmanız gerekiyordu. Yapmanız gerekiyordu. Yani işte niye şu cemaate dokunuyorsun, niye bu cemaate dokunuyorsun diyen cahil kafalar da böyle cahil zihniyetler de gözünü açsın. Yani cemaatlara dokunmuyoruz. Birileri demiş cemaatler salak falan. Biz de onlara diyoruz ki hayır, biz cemaatleri o kadar seviyoruz ki böyle yakalarından tutarak, saç sakalını yolarak gerekirse nasıl olur da sen şüpheli domuz kılı ekmeği yersin dercesine kızıyoruz biz cemaatlara. Anlıyor musunuz? Şimdi hocalar neden yasak fetvası duyurmuyorlar? Çünkü mesela hoca o kendini ilme adamış ve hocaya şimdi millet para getirmezse hoca nereden para alacak? Yazdığı kitaplarını satıyor ama yine de milletin verdiği parasına ihtiyacı var hocanın. Cami yapacak, hocanın da nefsi açılmış böyle kazan gibi. Cami yapacak, kurs yapacak ve zenginler hocalara para vermesi gerekiyor. Hocalar da meydana çıkıp da hazır gıda yasak dedi mi zarar kendisine oluyorlar. Niye? Para harcayacak, Kur'an kursuna siyez, kara kılçık, buğday ununu getirecek. Hocalara böyle bir masraf ağır geliyor. Onun için hocalar fetva nasıl olsa ellerinde ya, arabanın direksiyonunu nereye efendim çevirecekse çeviriyorlar. Aynı araba direksiyonu gibi fetvayı da çeviriyorlar. Çeviriyoruz, biz hocayız. Anlıyor musunuz ey ahali? İşte yarın sizin karşınızda biz hocalar burada ihanet ediyoruz sizlere, millete, kendimize ilk başta. Evet, onun için hocalardan, hoca Allah'tan utanmaz oldu günümüzde. Cübbelisinden başla en küçüğü bensem bana kadar. Anlıyor musunuz? İşte cübbeli hocaya iyiliğimiz, sadece cübbeli demiyoruz değil mi? Bak Süleymanlılardan bahsedince onlar saldırıyor. Niye sadece Süleymanlı diyorsun diye. Cübbeli hocadan bahsedince sen kimsin cübbelinin adını ağzına alıyorsun falan diyorsunuz. Yani çok fena hakaretler söylüyorsunuz. Hayır. Seviyorsak ağzımıza alacağız. Bak Musa Aleyhisselam'ın Allah Teala'ya dahi böyle öyle değil Allah'ım böyle yapman lazım diyen sözleri var diye tasavvufi tarikat ehli kitaplarında, tefsir kitaplarında gelmekte. Yani naz ehlinin sözleri. Mesela Allah'ın bir nazlı kulu vardı. Ya Rabbi sen ümmeti Muhammed'in bilmem şu kadarını affetmezsen şu Kabe'ni yıkarım diye böyle ayağıyla Kâbetullah'a itiyormuş. Sonra Hızır Aleyhisselam geliyor, listesine bakıyor. Bu kim ya diyor. Ne yapıyorsun Kâbetullah'a öyle yapılır mı deyince yani kendinin Hızır olduğunu tanıtmıyor. Sonra o adam Diyor ki adam meğerem Evliyaullah'tanmış. Ey diyor sus diyor, ben sen şimdi Hızır olduğunu her yere ifşa edeceğim diyor. Yani nazlı kul. Yani nazlı kullar Allah Teala'ya bile şöyle böyle diye yani sanki akıl veriyorcasına haşa. Yani nazlanarak konuşabilmekteler. Ömer radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme dahi itiraz ediyordu ve muvaffakat-ı Ömer denilen ayet-i kerimeler indi. Ömer radıyallahu anhu muhaddis böyle Allah'tan ilham ile doğruları söylüyordu ve Resulullah'a aleyhissalatü vesselam itirazını tasdik eden ayet-i kerimeler iniyordu. Yani hak isek kendi üstümüzdeki alimlere hakkı söyleyebilme hukukumuz vardır. Anlıyor musunuz? Yani onlar derya gibi ilim bilir. Biz bir şeyi biliriz mesela. Mesela diyorum işte onu talep etmeliyiz. Mesela bak Canan Karatay gıda endüstrisine gerek yok dedi mi? Tamam, Süleymanların lideri kendi Ardem marketinde hazır gıdayı satamaz arkadaşlar. Biz o zatlara sadakatimizi böyle elimizdeki ateş gibi götürmeliyiz. Yani ahir zamanda elindeki ateş gibi salihin imanını korur diyor ya. Bak mesela benim imanım bana diyor ki Süleymanların liderinin Ardem marketindeki karı helal değildir. Onun helal olduğunu ispat etmek için Canan Karatay gelecek. Buradaki gıdalar zarar değilmiş diyecek. Anlıyor musunuz? Başkasını istemiyorum ben. Ya da Umut Aktaş gelecek. Şu mühendis, bu mühendis, bazısı satılmış olabiliyor. Bazısının kafası nasıl çalışıyor belli değil. Efendim Gimdes'in mühendisi var mesela. Şu helal, şu helal, şu helal diye fetva veriyor Gimdes'teki mühendisler. Halbuki Canan Karatay ablamız ne diyor? Yemeyeceksiniz diyor. Hazır gıda, işlenmiş gıda. Umut Aktaş abimiz ne diyor? Efendiler diyor, hazır gıdanın içerisindeki hepsinin katkı maddesi metal, tozdur. Hezim olmuyor. Bir de vücuduna girdi mi çıkmıyor. Sürekli ödem yapıyor kardeş diyor. Ahmet Maranki de aynısını diyor. Ama Gimdes'in işin içerisinde para olduğu için, ticaret olduğu için bir şekilde mühendisler şöyle böyle oradan da Fatih Kalender hop fetvasını veriyor. Fatih Kalender abicim, kardeş ya da öyle yapma demesi lazım millet. Anlıyor musunuz? Milletin saf vicdanını efendim ortaya koyacağız ve hocalarımızdan fetva talep edeceğiz. İnna Allaha la yudi'u ecrel muhsinin. Yani siz bize hakaret ediyorsunuz ya. Ya kadın nasıl meydana çıktın falan diyorsunuz. Biz de şekilden şekile giriyoruz falan. Yani bir şekil haykırmamız lazım ya hakikati. Ama siz hakaret edersiniz de ama Rabbimiz bizim ecrimizi zayi etmez. Biz ecir olarak ya Rabbi yarın zengin olayım bilmem ya Rabbi yarın milyarder olayım demiyoruz ya da şöyle böyle demiyoruz. Biz ecrimiz olarak ya Rabbi sen var ya Allah'ım sen ecrimizi zayi etmezsin. Bir gün bu hakikat meydana çıkacak. Bir gün hocalarımız o yasaktır diye fetvaları duyuracak. Bir de şu ayet-i kerime ile cemaat liderlerini tehdit ediyorum ben buradan. Biliyor musunuz? Hakkı talep edeceksin kardeş. Talep edilen hak zayi olmaz diyor. Araplarda öyle bir söz var. Bir gün açığa çıkacak diyor. Hakkı talep etmezsen o kaybolur. Talep etmek, şu an talep ettiğimiz hakikat helali talep ediyoruz. Helali talep ise farz-ı ayındır. Kardeş namaz kadar farz-ı ayındır. Sen nesillerine bugün temiz lokma bırakmak için talep etmeye lazım. Bugün yine de temizlere şöyle böyle ulaşabiliyoruz. Ama yarın tamamen unutturacaklar. Bu iklim kanununu hangi zalim çıkarttı diyorsun. O iklim kanununu çıkartan zalim biri benim. Anlıyor musun? Niye? Niye benim? Çünkü hocayım. Çünkü ben ilahi efendim hükümleri ortaya koymuyorum. Koysaydım, ilahi hükümleri koyabilseydim ya da hocaların adına söylüyorum. Yani tüm biz hocalar ilahi hükümleri, efendim gıda hakkındaki işlenmiş gıda yasaktır. Efendim tarım ilaçları yasaktır, kullanamazsınız. Millete zehir yediremezsiniz diyor hocalar böyle kafanı keserim diye Ebu Suud Hazretleri gibi dursaydı Allah Subhanahu ve Teala bu iklim kanunu meselesine müsaade etmezdi.
Bu iklim kanunu meselesi onların çok eskiden projesi ama şimdi ortaya çıktı. Öyle değil mi? Allah müsaade ediyor o zalimlere. Niye? Çünkü bu sahada dini hüküm unutuldu. Kafaları basmıyor bu cemaat liderlerinin. Anlıyor musunuz? Yani kolay değil onlara. Niye kolay değil? Çünkü çok meşhur, çünkü çok paraları var. Çünkü artık şüpheli lokmayı cemaat büyükleri, büyük alimlere soruyoruz. Biz çok derinlere gittik, böyle yakalarından alıyoruz, anladınız mı? Çünkü hakikati dert edinmişiz. Anladın mı? Mesela sen annesin, senin oğlunu gözüne oyacağım diyorsa cemaat büyükleri, sen cemaat büyüğü paramparça edersin değil mi? İşte hakikatin nasıl gözüne oyuyorsun diye biz de artık cemaat büyüğü müyüğüne bakmıyoruz. Hakikate kıymet vermiyorsan var ya diyoruz. Onlar da evet evet diyor. Çünkü bir cemaat büyüğü benim amcam, diğer cemaat büyüğü benim dayım. Öyle, o şekil yetişmişiz elhamdülillah. Birisi benim eşim, anlatabiliyor muyuz? İşte bu şekil böyle millete cemaat liderlerine direkt yüzünü açıcı birisiyim. Anladın mı? Şimdi cemaat liderleri efendim kezzaptır demiyoruz ama yalan bir fetvanız var ey cemaat liderleri. Cemaat büyükleri. Yalan bir fetvanız var, yalan konuşuyorsunuz be diye kendi amcam, kendi eşim, kendi dayımla kavga ediyorum ben. Anladın mı? İçimizdeki kavgadır bu. Tasavvuf meydanında mahkememiz yok, lakin münafıklara malzememiz yok demek. Buradan Vahabisi de sevinmesin. Zaten siz de beterin beteri zaten Vahabilerin efendim ocağına giderseniz direkt haram tavuk yiyorlar. Vahabiler hiç sevinmesin. Aa, artık bu bize bizim tarafa mı geçiyor? Bizden birisi mi zannetme. Allah korusun sizin gibi, Allah korusun ya şimdi. Evet, ya da tarikat ehlini sevmeyenler burada sevinemezsiniz. Biz tarikat ehli var ya, öyle büyük zatlar ki bu tarikat ehli gidip böyle saç sakalından alabiliyoruz. Hakkı konuştuğumuz zaman evet haklısın diyebiliyor. Bak bir de şunu da bil. Mesela ben <clears throat> diyelim Mahmud Efendi cemaatindenim. O zaman Mahmud Efendi Hazretleri çok büyük bir zatmış. Yani hangi cemaattansam o cemaatin lideri çok büyük bir zatmış. Niye? Çünkü her Süleyman'a bir hüdhüdü gönderir Mevla. Anladın mı? Yani düşmanlarımıza diyorum. Tarikat ehlinin düşmanlarına diyorum. Her Süleyman'a bir hüdhüd gönderir Allah Subhanahu ve Teala. Bunu çok iyi bildiğimiz için yani bunu tahakkuk ettirsen var ya, yani hakkı söylerken senin gücün aslında büyüklerden geldiğini bilsen var ya, tamamdır, sen tereddüt etmeden devam edersin. Anladın mı? Biz bunu senelerdir kavgasını yapan birileriyiz. İş bu noktaya geldi artık. Onlar utanmazsa ben daha çok talep etmeye artık böyle yani. Ne yapacağız? Allah'ın kahrından mı korkacağız? Şurada birinin şöhretinden mi korkacağız? Öyle dostum. Kabre gireceğiz ya. İman kurtarmalıyız. Şimdi biz ne yapmış oluyoruz? Evet, herkes böyle ateş kamçılarla vuruyor sanki. Nasıl benim sığındığım şöhret sahiplerine karşı gelirsin diye millet böyle çok korkunç böyle gadabını bize ishar ediyor. Biz de git defol diyoruz. Devam ediyoruz. Böyle elimizde ateşi taşır gibi imanımızı öyle taşıyoruz. İman demek sadakat ile ispat edilir. Muhabbet ile ispat edilir. Efendim muhabbet sadakat ile ispat edilir. Böyle kısacası din büyükleri Allah'tan utanmadan nefislerine hoş geldiği için, yoksa nasıl şüphe yersin sen ya? Açmışsın efendim Eyyub el Ensari'nin orada bir din büyüğü efendim bir gıda merkezi açmış. Kimlerden din büyüğü? Mesela Menzil'den, mesela Cübbelilerden, mesela Erenköy'den, mesela Kadirilerden. Tanıdığım birisi işte, anladın mı sen? Evet. Ya da Nakşilerden ya da Süleymanlılardan ya da şunlardan ya da bunlardan. Yani her yerde var bu hastalık. Anlıyor musunuz? Onlara böyle dön diyebilmemiz lazım. Ahirete böyle miydi? Hayır, biz konuşamazdık eğer bizim efendim kanalımızda zuhuratta sahibi zaman hazretleri o Hususen bak bahusus Eyyub el Ensari'de efendim katkılı undan bir şeyler yapıp satan zata ruhaniyetin ne kadar kızdığını gören, zuhuratta gören kardeşlerimiz olmasaydı biz bu kadar yakinen konuşabilir miydik? Sen anlasana. Sen şu an sadece efendim büyük zatlara muhabbetim diyorsun ama ilerisine gidemiyorsun. O büyük zatın da hatası var ya. Öyle değil mi? Nice büyükleri var ki hatalarını küçükler düzeltmiş. Nice büyükler var ki mesela Süleyman Aleyhisselam'a senin bilmediğin şeyin haberini getireceğim dedi Hüdhüd. Ya da yerin altındaki suyu sadece Hüdhüd biliyordu. Ya da Süleyman Aleyhisselam'ın getiremediği tahtı Asaf bin Berhaya getirdi. Bunlar meşhur şeyler. Şimdi tarikat ehli tasavvufun bir delili Asaf bin Berhaya, tasavvufun bir delili Asaf bin Berhaya, keramet gösterdi, ayet-i kerimede geçiyor diye haykırıyorsunuz da Asaf bin Berhaya bir dakikada ta nerelerden Belkıs'ın tahtını getirdi ama siz Aktar'daki Siyez Karakılçık buğday ununu Kur'an kursuna getiremiyorsunuz diye tarikat ehlini böyle böyle çok fena kavga edeceğiz. Bunun delili nedir? Nasıl tarikat ehli birbiriyle kardeş kardeş kavga eder? Nasıl denilince bizde hemen delilimiz nedir? Ne deniliyor? Musa ve Harun gibi kardeşlik isteniyor. Musa aleyhisselam Harun aleyhisselam saç sakalından tuttu böyle. Tabi orada büyük insan biraz makamca küçük olanının yakasından tutmuş idi. Ama burada roller değişti. İşte ahir zaman ya. Aslında büyükler söylemesi gerekiyordu bize bunu. Büyükler vazifesini yapmayınca büyüklerden aldığımız güç ile mana aleminde yine büyüklerin duası ile. Anladın mı? Yoksa biz bir şey değiliz. Yani mesela bir damla denizden alıyor gücünü. Ya da dalgalar <clears throat> deniz üstünde ne kadar böyle yükseklere sıçrar. Bir dalga diğeriyle boğuşur ama denizin altı hep sakin kalacak. İşte büyükler denizin altı gibidir. Ya da bir çocuk ne kadar böyle hemle ederse babasına karşı böyle işte va va vurdum vurdum işte derse babası o kadar sevinir. Bak der, nasıl da der güreşi öğreniyor der. Onun gibi büyük zatlar büyüktür, makamları büyüktür. Onlar böyle baksana bir kardeşimiz hakikate ne kadar sahip çıkıyor. İşte sadakat, işte Allah adimlerini sabit eylesin der. Yani salihinden ise bunu söyler. Salihinden değil, öyle böyle ilimleriyle oraya gele kalmış ama ilmine ihanet eden birisi ise zaten defol deriz zaten. Zaten ben senin peşinde değilim. Ekabir mücrimin sen deriz. Kur'an-ı Kerim bunu söylüyor zaten. Evet, şimdi kısacası büyüklerden mesela Cübbeli Ahmet Hoca Efendi'ye diyeceğiz ki sen nasıl aşıya fetva verdin? Sen nasıl hazır gıda yasaktır yemeyeceksin diye tüm büyüklerden talep ediyoruz. Marketin mi var? Canan Karatay'ı götüreceksin ya da Umut Aktaş'ı götüreceksin oraya. Onlar satılmaz Allah'ın izniyle. Evet, Allah'ın izniyle diyoruz. Satılacaksa ona da dur diyeceğiz. Çünkü onların önceki sözleri vardır. Ne sözleriydi? Hazır gıda, katkılı gıda yenilmez. Bitti bu kadar. Peki biz onlara aslında ihtiyacımız yok idi. Aslında bir dinimizin Canan Karatay'a da Ahmet Maranki'ye de ihtiyacı yok. Ne hususta? Şüpheli, gözün görmedi yeme. Zaten kitaplarımız yazmış. El yevme ekmeltu leküm dinekum. Yani dinimiz zaten mükemmeldir. Bak Talim-ül Müteallim kitabında bunu Cübbeli Hoca biliyor. Biliyorsunuz hocam. Talim-ül Müteallim kitabında taamusuh ricisun diye yazıyor. Ricisun diyor. Ricisun diyor, anladın mı? Evet, Mehmet Esed Coşan Hazretleri mübarek, çok mübarek bir zat idi. Allah rahmet eylesin. Asabi, sinirli gençler lazım dine taviz verildiğinde. Çok fena sinirlenici gençler lazım dedi. Anladın mı? İşte öyle. Sesin haram değil mi diyenlere iki tane ayet-i kerime var. Artık buraya bir şey yazmadan önce lütfen söylüyorum ya böyle çok fena dağların içerisinde yetişmiş birisiyiz. Allah'a şükürler olsun. Yani amcam da hoca, dayım da hoca, dedem de hoca. Dedemin elinde büyüdüm. Çok fena hocaydı, çok fena takvalı birisiydi. Eşim de çok büyük hoca. Allah'ım ya Rabbi, çok fena kavgalar içerisinde yani. Kavga dediysek böyle takva nerede diyen kavgalar içerisinde büyüyen birisiyiz. Anladın mı? Onun için lütfen buraya bir şey itiraz edecekseniz şey yapın. Önce bakın mesela cübbeli kadın sesi haram mıdır diye YouTube'ya yaz. Cübbeli hoca da söylüyor. Yok diyor, kadın sesi haram değil diyor. Ayet-i kerime var kardeşlerim. Min verai hicap diyor kadınlara. Yani kadınlar perde arkasından konuşsunlar diyor. Kadınlar yani senin yüzün orta. Mesela biz elhamdülillah çarşaflıyız. Hatta Mahmut Efendi camiasındaki çarşaflı hatunlara diyoruz ki gözleriniz ortada. Göz insanın en güzel azasıdır diyor alimler. Onun için gözlerini mesela gizliyor. Malum taife geçmişte salihin gözlerini gizlemişler. Böyle perdenin arkasında bitti bu kadar. Peçe ile gözlerini gizlemişler. Ya da burun. Burun çirkin bir şey diyorsunuz. Hayır, burun çirkin bir şey değil ki. Ne güzel burunları olanlar var. Öyle değil mi? Ne kadar güzel gözüküyorsunuz o burnunuzda efendim gözlerinizde ortada. Oraları gizleyeceksiniz. Elhamdülillah bizim nenelerimiz, nenelerimiz hepsi gizlemişler. Elhamdülillah o terbiyeyle gelen birisiyiz. Biz de efendim vakarne fi buyutihinne yi taşımış birileriyiz. Dışarıya çıkmayan, konuşmayan vesaire. Ama şimdi ateş var. Görmüyorsanız ben ne yapayım? Ateş var diye hıçkırıyoruz artık. Çünkü harama besmele çekiliyor. Domuz kılı necistir, haramdır. Birisine kafir oldu demiyoruz ama bu işlerde küfür tehlikesi var diyoruz. Onun için susamayız kardeş. Baksana, baksana sabah oldu, başka işimize bakmadan hemen bu konuyu haykırıyoruz. Anlasanız artık. Yani kısacası hocalarımızdan fetva talep ediyoruz. Hazır gıda yasaktır diye fetva talep ediyoruz. Aslında Umut Aktaş vesairelere ihtiyacımız yok idi. Dinimiz kitaplarda ta'am suk recisun fihi nazar miskin diye alim dediğin zat asla çarşı pazar ekmeğini yemiyordu. Tarikat ehlini kurtarmak istiyoruz biz. Biz karşımızda gerçek ehli zikir, tarikat ehli görmek istiyoruz. Anlatabiliyor muyuz? Ya Osman Nuri Topbaş Hoca Efendi, size hiç yakışıyor mu mübarek ya? Ne güzel sohbetleriniz var ama sizin camianızda da Kur'an kursunda şu piyasadaki ekmek yeniliyor ya. Yani bunu bir kadın söylüyorsa siz çoktan o Kur'an kurslarınızı temizlemeniz gerekiyordu. Cübbeli Ahmet Hoca Efendi size yakışıyor mu ya? Diye böyle kavga edeceğiz. Edeceğiz kavgayı. Ne kadar seviyorsak o kadar şiddetli kavga edeceğiz. Anlaşıldı mı? Artık anlayın. Kadınlar Allah Subhanahu ve Teala min verai hicab, perde arkasından konuşsun diyor. Ayşe validemiz 2200 tane hadis-i şerifi, 2200 küsür hadis-i şerif söyledi. Perde arkasından söyledi. Sahabe-i kiram da bunu işitti. Anladınız mı? Subhan Rabbike Rabbil İzzeti.